Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Açıortayla ilgili ödev testimiz var. Kazanım ödev testimiz. İlkini çözeceğiz arkadaşlar. Sayfa 64 ve 65'teyiz. Hazırsanız hemen ilk sorumuzu okumakla başlayalım. ABC üçgen. Bakın iki tane açıortay var. Hatta bak üçgen, iki tane üçgenin içinde iki tane açıortay varsa ne yapacaksınız arkadaşlar? İçini de yarasın ya da yarım asın. Üçüncüyü çizeceğiz. Tamam mı? İki tanesi verilmiş. Biz de hemen üçüncüsünü ne yapacağız arkadaşlar? Çizeceğiz. Tamam. Çizdik. Ne diyor? 15, 6 ve 7 şekilde verilmiş. X ne kadardır diyor. Şimdi arkadaşlar açıortayda, daha açıortayın ilk dersinde, ilk giriş kısmında ne yapmıştık? Açıortay var. Kola bir tane dikme çizilmiş. O zaman ne yapacaksın? Diğer eksik olan parçayı da sen tamamlayacaksın. Tamam. Aynı şekilde arkadaşlar burada da bir açıortaylık var. Kola bir tane dik çizilmiş. O zaman diğer diki de ne yapacaksın? Sen çizeceksin. Bakın dik çizeceğim. İşte bunlar ne olacak arkadaşlar? 90 derece olmuş olacak. Şimdi peki eksik parçaları yine tamamlayalım. Şunlar şu eşitliği 6 ise bakın burası da 6 oluyor. Şimdi AC'nin tamamı 15 değil mi? 6'sı yukarıdaysa buraya da 9 kaldı. Anlaştık. O zaman arkadaşlar şu kolların uzunlukları da eşit olacak ya. Dolayısıyla burası da 9 olmuş olacak. Şimdi bak şuradaki kolla buradaki kol da birbirine eşit olacak. 7. Yani x dediğimiz 7 artı 9'dan 16 gelmiş oluyor arkadaşlar. Tamam. Doğru cevabımız değişik. 2'ye bakalım hemen. ABC üçgen AD açıortay demiş. 4, 2 ve 9 verilmiş. DC x ne kadardır? Şimdi 4 ne olmuş? Yarıya düşmüş arkadaşlar. 4'ün yarısı 2. 9'un da yarısı ne olacak? 9 bölü 2 olacak. Tamam. Doğru cevabımız bakın A şıkkı. Kalem oynatmayalım. 3'e bakalım şimdi. ABE bir üçgen. Açıortaylıklar verilmiş arkadaşlar. AD uzunluğu 2, 3 de verilmiş. Çevre ABE. Tamam, şu büyük üçgenin çevresi 20'ymiş. Dolayısıyla o zaman bakalım. 2, 3 daha 5. Hatta şöyle yapalım da. Bak şuradaki üçgende A, C, E üçgeninde bir iç açıortay var. Dolayısıyla bak 2 ile tabanlar arasındaki oran 2'ye 3 değil mi? O zaman kollar arasında da olacak. Buraya 2K diyecek olursam şurası da ne olacak arkadaşlar? 3K olmuş olacak. Tamam. Şimdi B, A ve K doğrusal olduğuna göre diyor. AB X kaç santimdir diyor arkadaşlar. Bak ben şuraya da ne diyeyim arkadaşlar? Y diyeyim. Şimdi şurada bir de ne var? Kırmızıyı göstereyim de. Dış açıortay var. Şu büyük üçgende dış açıortay var. Bu dış açıortayla biz ne yapıyoruz? 2L kuralıyla yapıyoruz. Hatırladınız değil mi? Bakın birinci L'miz bu. Ne olacak yani? 2K'nın 3K'ya oranı eşit olacak. Diğer L'miz ne arkadaşlar? Şu ve şunun tamamı.
X'in de Y artı 3K'ya oranı olacak arkadaşlar. K'lar burada birbirini götürecek. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. K'lar birbirini götürdü. 3x eşittir. 2 ile y'yi çarptım. 2y, 2 ile 3K'yı çarptım. 6K gelmiş oldu. Anlaştık. Bunu da yaptık. Bir de ne vardı arkadaşlar bir bilgimiz daha. Çevre ABE 20 cm. Çevresini bunu bir toplayalım. 3, 2 daha 5. 3K artı Y. Bir de X. X'i de eklediğim zaman ne olacakmış arkadaşlar? 20 olacakmış. Yani 3K artı Y artı X. 5'i diğer tarafa atarsam bu ne olacak? 15 olmuş olacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar bak. Şurada iki ortak parantezine alırsam, hocam niye alıyoruz? Bak şurada 3K artı Y'yi ortak ifadeleri elde etmek için. 3x eşittir. İki ortak parantezine alırsam 3K artı Y gelmiş oldu. Şimdi 3K artı her tarafı 2'ye böldüğüm takdirde 3K artı Y ne olmuş olacak? 3x bölü 2 oldu. Bak burada ne yapıyorum? 3x bölü 2 yazıyorum. Artı x eşittir 15. Burada payda eşitleme işlemi yapacak olursam 2 ile x'i çarpıyorum. 2x, 3x ile toplarsam 5x. 5x bölü 2 eşittir 15. 5 ile 15'i sadeleştirirsem şöyle 3 olacak. İçler dışlar çarpımı yaptığım takdirde x'i 6 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız D şıkkı. Buna bir yıldız atalım. Geldik 4'e. ABC ve ABF birer üçgen demiş. DE ile BF birbirine paraleldir. Hemen onları gösterelim arkadaşlar. 3, 8, 6 bunlar şekil üzerinde gösterilmiş. X ne kadardır diyor. Şimdi şuradaki üçgende bakın ABC üçgeninde bir iç açıortay var. Kollar arasındaki oran tabanlar arasında da olacak. 3 ile 6. 1'e 2 oranı yok mu? O zaman bak ben buraya K diyecek olursam üst tarafı 2K olacak. Şimdi şuradaki A, C, B üçgeninde bakın Thales teoremi var. Değil mi? Nasıl var? Şöyle 2K'nın tepe noktası A'ya, tepe noktasından başlıyor. 2K'nın tamamının oranı 3K eşittir. Buradaki oran arkadaşlar aynı zamanda DE ile CF arasında da yok mu? Evet. 8'in de X'e oranı. K'lar birbirini götürecek. 2'nin 4 katı 8, 3'ün 4 katı ne olacak arkadaşlar? 12 olmuş olacak. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı. 5'e bakalım şimdi. ABCD dörtgeninde bakın diklik verilmiş, açıortaylık verilmiş. 12, 7 ve 2. O zaman bak açıortaylık verilmiş. Bir tane kol var. O zaman ne yapacaktık biz? Diğer kolu dikmeyi, eksik olan parçayı tamamlayacaktık.
Şöyle şuradaki diki tamamlayacak olursam şimdi eksik olan yerleri yapacağım. Şurası 12 ise o zaman şuradaki kolda 12 olmayacak mı? Olacak. Yani şurası 7 ise şunun tamam buradaki kolda 7 olmayacak mı? İkisi zaten burada. Dolayısıyla burası ne olacak? 5 olacak. Şurada bir tane üçgen var. Pisagor bağıntısını yaparım arkadaşlar ve x'i bulurum. 5, 12, 13 özel üçgenini hatırlıyorsan geçen seneden o zaman direkt cevabın zaten C olduğunu görürsün. Ama bilmediğini varsayıyorum. Pisagor bağıntısı yapıyorum. 90 derece yani hipotenüsün karşısındaki ifade x'in karesi eşittir 5'in karesi artı 12'nin karesi. Yani dik kenarların kareleri toplamına eşit olacak. X kare eşittir 5'in karesi 25, 12'nin karesi 144. X kare eşittir 144 ile 25 toplarsam 169 olacak. Her tarafın karekökünü alıyorum. Kare ile karekök birbirini götürdü. 169 da kök dışına 13 olarak çıkmış olur arkadaşlar. Tamam. Yine buradan da cevabımızı C olarak bulduk. 6'ya bakalım. ABC üçgeninde AD açıortay. Tamam. BD 3 olarak verilmiş. DC 5 olarak verilmiş. AC eksi AB farkı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bu tabi soru çözdükçe gelişecek bir şey de bu direkt böyle 3'e 5 oranı verildiyse bu direkt 6, 8, 10 üçgen olmuş oluyor. Dolayısıyla farkları da arkadaşlar 4 olmuş oluyor. Tabi biz ne yapalım? İnsanca yapalım. Evet. Şimdi bunu kaçırmamış olmam lazım. Bunu konu anlatımında da buna bir tane örnek yapmıştık. Şimdi açıortayla kola bir tane dikme var ya. O zaman diğer diki de ne yaptım? Ben çizdim. Şimdi 3 ise bak şurası da 3 olmayacak mı? Evet. Ben şuraya x diyecek olursam şu kolda x olmayacak mı? Olacak. Şuradaki üçgende artık bu seferlik yapayım yani. 3, 4, 5 üçgeni var değil mi? Şurası 4 arkadaşlar. AC yapamıyorsan yine Pisagor bağıntısı yapacaksın. AC dediğimiz ne? X artı 4. AB dediğimiz ne? X. Bunların farkı. X'ler birbirini götürür. Buradan yine 4 cevabına ulaşmış olur. Tamam. 7'ye bakalım şimdi. ABC dik üçgen demiş. AC'yi 6 olarak vermiş. Yukarıda dik üçgen şeklindeki bahçenin 3 kenarına eşit ve 2 metre uzaklıktaki E noktasında bir kulübe yapılacaktır diyor. Tamam. Buna göre bu bahçenin çevresi kaç metredir diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle şurada bir E noktası almış olsak. Tamam. Ne diyor? 3 kenarı da uzaklıkları 2 metre olacakmış ya. Uzaklık dediği dik uzaklıktan bahsediyoruz. İkinci kenar bu. Üçüncü kenar da bu arkadaşlar. Uzaklıktan bahsediyorsak bir daha söylüyorum, dik uzaklıktan bahsediyoruz. Neymiş? Uzaklıklar arkadaşlar eşit ve 2 metreymiş. Yani burası 2, burası 2, burası da 2. Tamam. Şimdi bak içeride bir kare oluşmadı mı? Kare oluştu. 2 ise bak burası da 2, 2 ise burası da 2 olmuş oldu. Tamamı 4 ya, 6 ya. İkisi yukarıda, o zaman burası 4 olacak arkadaşlar. Anlaştık. Şimdi bak.
Şuraya dikkat edecek olursam. Şimdi şuradaki kollar zaten 90 derece. Bir de kollar eşit. O zaman bak ben şöyle yaptığım zaman, şurayı da şöyle birleştirdiğim zaman aynı şekilde bak burada da var ya aynı muhabbet. O zaman bak buralar açıortay olmayacak mı? Hı? Açıortay olacak. Açıortayda kollar birbirine eşit mi? Dolayısıyla bak burası 4 ise o zaman şurası da 4 olmuş olacak. Peki ben burayı bilmiyorum. X dersem burası da X olacak. Şimdi büyük üçgende şöyle Pisagor mantığı yazacak olursam 90 derece yani hipotenüsün karşısı x artı 4'ün karesi eşittir. Dik kenarların kareleri toplamı. 6'nın karesi diğer dik kenarda x artı 2 bunun karesi olacak. Pisagor yapıyoruz. Başka bir şey yok. Şimdi bunun birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı yani 8x artı ikincinin karesi 4'ün karesinden 16 gelecek. 36 gelecek 6'nın karesi artı burada da aynı şekilde arkadaşlar birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katından 4x gelecek artı ikincinin karesi yani 2'nin karesinden 4 gelmiş olacak. X kareler burada birbirini götürmüş olacak. 8x bak buradaki 4x'i sol tarafa buradaki 16'yı da sağ tarafa atacak olursam 4x eşittir. Ne geldi? 24 geldi. Her tarafı 4'e bölecek olursam da x'i buradan 6 olarak bulmuş olurum. Bahçenin çevresi. Bak burası 6. X'i 6 buldum ya. 6 artı 2'den 8. 6, 8. Bakın burası da zaten 10 geldi. Tamam. 6 artı 4. Çevresi ne olacak? 6 artı 8 artı 10'dan 24 gelmiş oluyor. Tamam. Doğru cevabımız B şıkkı. Atalım mı Yıldız? Hadi atalım. 8'e bakalım şimdi. Aşağıda düz bir zeminde üst üste konulmuş kare şeklinde iki mermerin farklı iki görüntüsü verilmiştir. Bak kare şeklinde ise bunların kenar uzunlukları birbirine eşit olacak. Değil mi? Tamam. P1F 6 olarak verilmiş zaten. Şekil 1'de üstteki mermerin B köşesine bağlı gergin duran ipin diğer ucu P1 noktasındadır. Tamam. Şurada. Şekil 1'den bahsediyor. Bu ip P1 noktasından gergin bir şekilde zemin üzerinde şekil 2'deki gibi 4 metre çekiliyor. Bakın düzdü bu şekilde. Ne oldu? Bu şekilde yukarı kalktı. Yukarı kalktığı zaman da bizim P1 noktamız nereye kaymış? P2 noktası. Ne kadar kaymış? 4 santim, 4 metre kaymış arkadaşlar. Buna göre kare mermerin bir kenar uzunluğu kaç metredir? Şimdi arkadaşlar bakın. Buralar kare olduğundan dolayı 90 derece olmayacak mı? Evet. Bu da aynı şekilde 90 derece. Kare olduğundan dolayı bakın buradaki uzunlukların zaten eşit olduğunu söyledik. Hatta ben şurayı çizdiğimi çektiğim zaman ne olacak? Kollar bakın arkadaşlar ikisi 90 derece, bir de kollar birbirine bakın buradaki eşit. Eşit. O zaman bak bu açıortay değil mi yani? Hı? Açıortay değil mi? P1 ile F arasındaki mesafe 6 idi. Bak P1 ile F arasındaki mesafe 6. Dolayısıyla bak buradaki kol ne oldu? 6 artı 4'ten 10 oldu. Kollar eşit değil miydi açıortayda? Dolayısıyla burası da 10 olmuş oldu. Bak şimdi bak burası 90 derece, şekil 1'e dönelim. Bak ben şuranın 10 olduğunu buldum şimdi.
Tamam. Şuradaki üçgende Pisagor bağıntısından ne gelecek arkadaşlar? 6, 8, 10 üçgeni. Değil mi? Şöyle diyelim. Şuraya hadi A diyelim. A diyelim. Bak bildiğin zaman zaten direkt otomatikman çıkıyor cevabın 4 olduğu ama bilmediğini varsayıyorum. Pisagor bağıntısı yazacak olursam 10'un karesi eşittir 6'nın karesi artı 2A'nın karesi. 10'un karesi 100. 6'nın karesi 36. 2A'nın karesi önce 2'nin karesi 4. A'nın karesi de A kare. Bunu diğer tarafa atarsam ne olacak? 64 mi gelecek? 100'den 36 çıkarsa 64 eşittir 4 A kare. Her tarafı 4'e bölüyorum. Ne olacak? 16 eşittir A kare. Her iki tarafında kare kökünü aldığım takdirde 4 eşittir A olacak. Bizden ne istiyordu? Karenin bir kenar uzunluğu. Ona da A demiştik zaten. A'yı da 4 olarak bulmuş olduk. Cevabımız A şıkkı. Buna da atıyorum yıldız. Ve geçiyorum 9. soruma. ABC üçgeni B köşesi etrafında, yani şunun etrafında saat yönü de saat yönü bu şekilde değil mi? Şurası saat yönü, burası saat yönünün tersi. Tamam, bir miktar döndürülerek. Yani bir miktar döndürülmüştür. Ne kadar döndürülmüş bilmiyorum. Alfa, alfa oldu. Değil mi? Tamam. Hatta bakın bir miktar döndürdü, alfa döndürdük ya arkadaşlar. C ile C üssü arasındaki açıda ne olacak? Otomatikman alfa olacak. Alfa kadar döndürdüm yani çünkü. Anlaştık. Şimdi AC uzunluğuna bakıyorum. Şuradaki AC uzunluğu 5 değil mi? Ben bunu döndürdüm arkadaşlar. Uzunluklarında herhangi bir sıkıntı olmaz ki. O zaman A üssü C üssü de ne olacak? 5 olacak. İkisi burada. Buraya da ne kalacak arkadaşlar? 3 kalmış oldu. Tamam. Şimdi bizden ne istiyor? Bizden ne istiyor? Bir bakalım. AB'nin BC'ye oranı istiyor. AB'nin BC'ye oranını istiyor. Şimdi bakın şuradaki, bak şurada bir açıortaylık var ya, iç açıortayda. Tabanlar arasındaki oran kollar arasında da yok mu? Evet. Bak, burasına 2 ise 2K diyeyim. 3 ise şuradakine de 3K diyeyim. Şimdi arkadaşlar A üssü B ile AB aynı şey değil mi ya? Sadece kaydırıldı yani. Değil mi? Aldım döndürdüm sadece. Yani değişmez ki, uzunlukları değişmez. Veya BC üssü 3K ise o zaman BC uzunluğu da 3K değil mi? Tamam. Yani AB uzunluğu 3K, BC uzunluğu 3. AB uzunluğu neydi? Bakın şurada. 2K ise burası 2K olacak ki. Şurası 2K. BC uzunluğu da 3K. K'lar birbirini götürürse 2 bölü 3 gelmiş oldu. Tamam. Doğru cevabımız B şıkkı. Atıyorum bunlara yıldız.
10. sorumuza bakalım şimdi. 10. sorumuza bakalım. Bakın ABC bir üçgen demiş. Tamam. Açıortaylıklar verilmiş. 3, 5 ve 9. Yukarıda verilenlere göre AB kaç santimetre? Şimdi arkadaşlar iki tane açıortaylık var. O zaman üçüncüsü de birbirine, üçüncüsünü çizdiğim zaman da ne olacaktı? Açıortay olacaktı. Nereye çizeceğim? Bak açıortayların kesim noktası F ya. O zaman üçüncü açıortayda ne olacak? F'ye kadar uzanmış olacak. Bak beni yarım dinlememiş olman lazım. Sen şimdi videoyu açıp pat diye sadece bu sorunun çözümü için geldiysen bak ne demek istediğimi tam olarak anlamayabilirsin. Ben konu anlatımında bunları detaylıca anlattım. Ne yapman gerektiğini, neyi gördüğün zaman ne yapman gerektiğini anlattım. Tamam mı? O yüzden bu sorulara Fransız kalmamak için atlamadan, videoları hiç atlamadan tane tane beni dinlemiş olman gerekiyor. Tamam mı? Çok rahat edersin bak onu söyleyeyim sana. Devam edelim. Şimdi burası açıortay olacak ya arkadaşlar. Şurası da açıortay olacak. Tamam. Yukarıdaki ABC üçgenine bak. Evet. Burada bir iç açıortay söz konusu değil mi? Şuraya çektik ya. Evet. Şimdi arkadaşlar AC uzunluğu 9'muş. Şurası 9'muş. Bizden şurayı istiyor. Bak. Şuradaki 3 ise 9 değil mi? 3 katı değil mi? O zaman 5 ise 3 katı ne olacak arkadaşlar? 15 olmuş olacak. Dediklerimi yaptığım zaman soru kendiliğinden çıkıyor. Akıyor zaten. Tamam. Hadi şunu da yapalım. Şunu da yapalım. Son sorumuzda. ABC üçgeninin AC kenarı AD boyunca katlandığında, tamam. Şurası arkadaşlar şu pembe üçgen şu AD boyunca katlanıyor ve ADC üssü üçgeni oluşturuyor. DC üssüyle ABD birbirine paralelmiş. Şununla şu da birbirine paralelmiş. Bakın FD uzunluğu ne olacak? 3 FD 12 ise bir tane FD 4 yapar. Değil mi? DC üssü 12'ymiş zaten. O DC üssü 12. Tamam. Tamam arkadaşlar. Anlaştık. Bu paralelliği de kullanacağım. Muhtemelen ki, yani muhtemeldir ki şurada bir kelebek benzerliği falan olacak. Fark ettin yani değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar katlama olduğu zaman biz ne yapacağız? Üst üste binen kenarlar. Bak 12 ise 12 zaten burası eşit olarak verilmiş. Üst üste binen açılar şunlar. Değil mi? Başka şuradaki uzunluklar da birbirine eşittir. Şu AC ile AC üssü de birbirine eşit olacak. Karışmasın diye onları şey yapmıyorum ama farkında ol. Tamam. Şimdi arkadaşlar bak iç açıortay teoreminden şu, şu ve şu AFC üçgeninde tabanlar arasındaki oran kollar arasında da yok mu? Var. Dolayısıyla 4 ile 12 arasında sadeleştirdiğimiz zaman 1'e 3 oranı yok mu?
4'ün 3 katı 12 değil mi? Yani ben buraya K diyecek olursam şurası da ne olacak arkadaşlar? 3K olacak. Özür diliyorum. 3 katı ya. 3K olmuş olacak. Şimdi bak az önce de söyledim. AC 3K ise o zaman AC üssü de 3K olmayacak mı? Olacak. K'sı yukarıda. Dolayısıyla 2K'da ne olacak? Burada olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi bakın kelebek benzerliğinden ne yapacağım? Kelebek benzerliğinin 2K'nın K'yı oranı eşittir 4'ün X oranı. Şimdi K'lar birbirini götürdü. 4 ile 2'yi sadeleştirdim. 2 geldi. İçler dışlar çarpımı yaptığım takdirde X'i buradan 2 olarak bulmuş olur. Tamam. Doğru cevabımız A şıkkı. Buna da bir yıldız tutalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.